Arkadaşlar selam. Ben şu an köydeyim, yani dayımın düğünü için. Şimdi arkadaşlar benim sınıf arkadaşım bir açıklama yapmış. Yani ben de arkadaşlar bir açıklama yapmak istiyorum. İşte demiş beni hayatımdan çıkartmış falan filan demiş. Ben seni hayatımdan falan çıkartmadım. İlk öncelikle bunu demek istiyorum ve arkadaşlar sizin böyle yansımalarınızı görmek istemiyoruz da yani. İşte demiş benimle hiç edit falan da yapmıyor demiş. Hani böyle demiş. Ben yani edit yapmak öncelikle zorunda değilim. Yani zorunda değilim, tamam mı? Öncelikle bunu söylüyorum size. Sonrasında ise elbet bir gün yapacağım yani. Yapmasam bile hani yapmak zorunda değilim zaten yani. İlla ki bir tane bile edit vardır arkadaşlar yani, öyle düşünüyorum. Yani arkadaşlar sizin böyle kötü anlamanızı istemiyorum açıkçası. Yani böyle kötü bir şekilde anlamamanızı istiyoruz. Yani atamıyorsam bu benim suçum değil. Yani video da atamıyorsam bu benim suçum değil. Ama yani arkadaşlar size böyle yansıması birazcık kötü olmuş. Yani açıkçası birazcık konuşamamışsın. Yani konuşamaması dediğim yani böyle konuşmaman gerektiğini ya da yani insanlara bence böyle konuşmamasın. Yani böyle keşke konuşmamışsın. Yani çünkü insanlar yani böyle arkadaşlar yanlış anlayabiliyorsunuz yani. O yüzden geri linç yememek istiyorum yani. Linç yani evet yani linç tabii ki de yiyorum ama yani arkadaşlar linç yememek için yani elimden gelen her şeyi yapıyorum. Hani illaki bir gün yedim yani yiyeyim de ama yani arkadaşlar zaten size kötü de görükmek istemediğim için böyle yapmak istemiyorum. Yani linç yemek için değil yani kötü alınmak için değil. Sadece size kötü görünmemek için de bunları yapıyorum arkadaşlar. Yani arkadaşlar siz de bana destek olursanız gerçekten çok teşekkür ederim. Sizin sayenizde daha destekli ya da daha çok büyüyebiliriz yani. Daha fazla abonelerimiz olabilir mesela yani, değil mi? Arkadaşlar siz de beni çok desteklerseniz bu durumlardan dolayı çok sevinirim yani. O zaman arkadaşlar hepinize bir bay bay diliyorum.
Benim telefon.